Elazığ, küfrün namlularına set çeken Anadolu'nun göz bebeği, Doğu'nun incisi, Yiğitler diyarı Elazığ. İşte bu yiğitlerden biriydi Cevdet. Öyle bir yiğitti ki nice canpare yürekleri kaybetmişti. Nice gönüldaşlarını kızıl kurşunlara vermişti. Ama o yılmadı. Acıların, sancıların üstüne üstüne yürüdü. Gözlerinin önünde katledilen, dizlerine yatırarak ebedi yolculuğa gönderdiği gönüldaşlarının sancısını duydu yüreğinde. Vurulmuşluğuna, hor görülmüşlüğüne inat, emin adımlarla zulmün üstüne inançla yürüdü.
Avukatı yoktu Cevdet'in. Suçsuz olduğunu ispatlayacak, hiçbir ceza almadan tahliyesini sağlayabilecek bir avukatı olmadı maalesef. Onun bu savunmasız halini gören leş kargaları olanca gücüyle yükleneceklerdi ona ve ipe kadar bırakmayacaklardı peşini. Ne gariptir ki öldükten 3 dakika sonra pardon diyecekti onu ipe gönderenler. Cevdet suçsuz, yanlışlıkla asıldı diyeceklerdi. Vay hainler, vay vicdansızlar, ne de rahat söylüyorlardı.
Ama Allah'a yemin olsun ki biz onları affetmedik, affetmeyeceğiz. Ve bir gün gelecek soracağız hesabı.
Yastığımız mezar taşı! Yastığımız mezar taşı! Yorganımız kar olsun! Yorganımız kar olsun! Biz bu yoldan dönersek! Biz bu yoldan dönersek! Namus bize ar olsun! Namus bize ar olsun!
Namus lekesi değil, alnımda gördüğünüz. Vurulmuşum, vurulmuş düşmüşüm güpegündüz. Şakağımdaki kansa o benim gülüşümdür. Namert sürünmektense erkekçe ölüşümdür. Şaşırmayın, korkmayın, ürkmeyin ey yiğitler. Bakın, bakın etrafımızı nasıl sarıyor kızıl itler. Zaten faydası yoktur korkaklığın ecele. Yaşamak hakkın, lakin istikbalin bile. Size selam gönderdi 40 yiğidiyle Gülşan. Sizden haber bekliyor 100 milyon. İmdat, imdat. Hala tevekkülde mi kararlısın yoksa? Sükût neyi halleder? Yaran oyuk oyuksa.
Bağ inenler yoluma kül döküyor. Benim ayak izlerim taşralı gözüküyor. Farkına yeni vardım, farkına yeni vardım. Suçluymuşum ben meğer. Otağımda cellatlar, kaçmak, kaçmak bu neye değer? Ne papyon kravatlı, ne rugan pabuçluyum. Halisane Türk'üm ben. Onun için suçluyum, suçluyum. Hainleri gözlerinden tanırım ben. Bir intizar dinlerim şu toprağın kalbinden. O ses der ki, ey oğul, yazıklar olsun sana. Mezarımı kirleten şu mahluka baksana. Baktım, baktım gafiller düşmüş hainlerin peşine. Dedim bozkurtların yurdunda, çakalların işine. Namus lekesi değil, artık bilinmeli bu. Asıl leke bellidir, kökten silinmeli bu. Bir isyan, cinnet gibi, bir gün ki kabus gibi. Karşımda Thompsonlular, Yunan gibi, Rus gibi. Ey gönüllü bayraktar, ey devşirme dölleri. İleri, biraz daha, biraz daha ileri. İhanet oyununda peşrev çekenler bu kez bilsinler ki bu toprak hainleri hiç sevmez. Atalarımız bize böyle ferman buyurdu. Ey ecdat sevgisiyle taşan kahraman ordu! Bu hakimler veremez hükmünü bu celsenin. Hazır olun bozkurtlar, hazır olun bozkurtlar, hüküm sırası sizin.